Balıkçılık ve su ürünleri sektöründe yaşanan sorunların araştırılarak alınması gereken tedbirlerin belirlenmesi amacıyla kurulan Meclis Araştırması Komisyonu, Van'da 2 gün süren incelemelerde bulundu. Komisyon ilk gün çalışmalarına Edremit Balıkçı Barınağı'nı ziyaret ederek başladı. Komisyon üyeleri inci kefali avlanma alanlarında da balıkçıların ve ilgili kurum yetkililerinin karşılaştığı sorunlarla sorunların çözümüne yönelik önerilerini de dinledi.
Van Gölü'nün bazı yerlerinde tatlı su kaynakları çıkmaktadır.
Aynen.
O bölgede de tatlı su kaynağı çıkıyor.
Komisyon Başkanı AK Parti İstanbul Milletvekili İsmail Emrah Karayel, Van'da yaptıkları incelemeleri anlattı.
Van Gölümüz tabii hem kendi sodalı tabiatı itibariyle hem de burada yaşayan endemik bir tür olan inci kefali itibariyle ülkemizde iç sularda avcılık anlamında çok önemli bir yere sahip. Bu türün devamı anlamında burada mevcut varsa sorunların tespiti, bunların giderilmesiyle ilgili çalışmaların raporda yer alması için, sektörün geliştirilmesi için neler yapılabilir? Bunun tespitlerini yapmak için raporumuzu son derece detaylı bir şekilde hazırlamak istiyoruz.
Başkanım bir tane av var, onda balık var, bunda yok, bir tanesi var.
Tarihler belirlenir. O tarihte arkadaşlara burada yakıt basılır. Bu indirimli şekilde öyle alabilirsiniz. Bununla ilgili de bence bir kolaylık sağlamalıyız başkanım. Onu bir değerlendirelim.
Tarım İl Müdürlüğü'nde gerçekleştirilen istişare toplantısına katılan komisyon üyelerine sektörün sorunları, sorunların çözümüne yönelik öneriler hakkında sunum yapıldı.
8 ile 10 bin ton su ürünleri avcılığı yapılmaktadır.
Sunumun ardından liman başkanı, balıkçılar, çeşitli sivil toplum örgütleri ve kurumların yöneticileri balıkçılık ve su ürünleri sektöründe yaşanan sıkıntıları dile getirdiler ve kendi çözüm önerilerini de komisyonla paylaştılar.
Canlıların yaşayabileceği can suyu dediğimiz mutlaka o suyun olması gerekir.
Toplantının ardından Komisyon Başkanı Karayel, sektörün tüm paydaşlarını dinleyerek sorunların çözümüne yönelik adımlar atılacağını belirtti ve mavi ekonomi olarak nitelendirilen sektörün sürdürülebilirliğinin önemine dikkati çekti.
Her ne kadar Van Gölü desek de Van'dakilerin Van Denizi dediği bir deniz neredeyse hüviyetinde bir alan. Tabii sodalı olması, kendine has özellikleri onu daha da özel kılıyor. İnci kefalimizin ayrı bir önemi var. Bu türün ekonomik olarak ifade ettiği bir değer var. Bence onun çok daha ötesinde tür çeşitliliği anlamında, biyolojik anlamda ülkemizin çok nadir bir değeri. Bunun sürdürülebilir şekilde devamı son derece önemli.
Komisyon üyeleri daha sonra Van 100. Yıl Üniversitesi'ne geçerek Su Ürünleri Fakültesi öğrencileri ve akademisyenlerini dinledi.
Su Ürünleri Mühendisliği bölümü olarak devam ettik.
Saha ziyaretlerinin ikinci gününde komisyon üyeleri İnci Kefali'nin en önemli üreme alanlarından biri olan Engil Çayı'nı gezdi ve yetkililerden bilgi aldı.
Bu dönemlerde inci kefali sürüler halinde girerek dişi ve erkek bireyler şu gördüğümüz sazlık alanlarda özellikle kumla, kumsal sazlıklara yapışkan yumurtasını bırakarak orada spermle döllendikten sonra yapışarak 3 gün sonra larvadan çıkıyor.
Engil Çayı'nın ardından komisyon üyeleri Dereağzı Balıkçı Barınağı'nda da balıkçıların sorunlarını dinledi.
Liman,
İşte çelik iskele ve dalga kıranların afet kapsamı dışında müdahale edilmesi lazım.
Bu engellerin kalkması lazım ki biz burada doğru dürüst birkaç tane gemi yapabilelim. Yapamıyoruz.
Balıkçılık ve Su Ürünleri Komisyonu Akdamar Adası'nda da incelemelerde bulundu. Komisyonun Van'daki çalışmalarını tamamlamasının ardından Balıkçılık ve Su Ürünleri Komisyonu Başkanı İsmail Emrah Karayel, komisyonun incelemeleri ve tespitlerine ilişkin Meclis Televizyonu'na değerlendirmelerde bulundu.
Sorunlar ve çözüm önerileriyle ilgili kısım yine akademisyenler de değerlendirmeleri milletvekillerimizin kendi değerlendirmeleriyle birlikte inşallah raporumuza yansımış olacak.
Karayel, balıkçılık ve su ürünleri alanında yaşanan sıkıntıları tespit ettiklerini söyledi.
Hem Ege bölgesinde hem Karadeniz bölgesinde hem de Van'da ortak sorun tespitleri var. Yani bunlar çok genel sorunlar. Örneğin balıkçı barınakları ile ilgili sorunlar. Bir de lokal ve bölgesel sorunlar var. Bu bölgede avcılığı yapılan tek bir tür var ve endemik bir tür, inci kefali dediğimiz ve bu aslında son derece büyük bir biyolojik zenginlik. Yani ben en çok burasını önemsiyorum. Mutlaka ekonomik bir değeri var, ekonomik büyüklüğü var ama başka yerde olmayan bir türden bahsediyoruz. Dolayısıyla bunun muhafazası ve sürdürülebilirliği son derece önemli. En önemli hususlardan bir tanesi küresel ısınmadan da kaynaklanan gölde 3 metre yakın bir çekilmenin olduğu ifade ediyorlar. Hepsini yerinde tespit etme imkanımız oldu. Mavi vatanımız dediğimiz sularımızda bu mavi ekonomi dediğimiz su ürünleriyle ilgili yapılacak çalışmalar son derece önemli.
Karayel, inci kefalinin ekolojik değerinin artırılması için yapılan çalışmaları da anlattı.
Bu bir geçim kaynağı olursa, bunun bilinçlendirilmesi yapılırsa koruma biraz daha artıyor. Kurumlar özellikle okullarda öğrencilerden başlayarak yereldeki insanları bilgilendiriyorlar. Ben bunun çok daha verimli bir koruma stratejisi olduğunu düşünüyorum. Tabii ki güvenlik güçlerimiz bu göç sürecinde, yumurtlama sürecinde diğer müdürlüklerimizle beraber çok ciddi, gece gündüz 24 saat esasına dayanan o dönemin tamamını alan çok ciddi çalışmalar yapıyor ama bence en az bunlar kadar, bunlardan çok daha önemli. Yani özellikle çocuklarımızın, yeni nesillerin bilinçlendirilmiş olması, kamu kurumlarımızın da katkısıyla hem Van Gölü Havzası'nın korunmasıyla ilgili hem de inci kefalinin korunmasıyla ilgili ve su ürünleri sektörünün geliştirilmesiyle ilgili önemli adımlar atılacağını düşünüyorum.
İsmail Emrah Karayel, 10 Aralık'ta 29. yayın yılını geride bırakan Meclis Televizyonu'nu ve çalışanlarını da kutladı.
Meclis televizyonumuza da buradan bir kez daha tebrik ediyoruz. Çünkü 10 Aralık 1994 29. yılı oluyor Meclis Televizyonumuzun. Meclis Televizyonu biz son derece önemsiyoruz. Çünkü sizler burada hem bu görüntüleri alarak hem bunları işleyerek yayına hazır hale getirerek tarihe kayıt düşüyorsunuz ve bunu yapan da sizlersiniz. Dolayısıyla sizin bu emekleriniz için teşekkür ediyoruz.